Arkadaşlar önceki videoda dediğim gibi bir de şey olacak. Eğer siz abone olup like atmazsanız onların rengi geri dönmemesi için ben sadece aralarından biri devam edebilecek. Ama diğer ikisi devam edemeyecek. Ve ben üçünü de çok seviyorum. O yüzden lütfen abone olun ve like atın. Eğer like atmazsanız üçü de üçünden ikisi ayrılacak ve ayrıca bu tarz videolar için bir kişi yetmez. Yani ben oyuncaklarımla oyun yaptığım için sadece bir kişi yetmez. O yüzden de lütfen like atıp abone olun. Bir de Şeker diye biri gelecek de tavşan, işte onu getiriyorum şimdi hemen. Öf öf.